Bebek bezi sızdırmalarına çözüm. Herkese merhaba, Acemi Anne kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda bebek bezi sızdırmalarına ben neler yapıyorum, nasıl bir çözüm buldum ya da çözümler buldum, bunu sizinle paylaşacağım. Aslında bu konuyla ilgili daha önce de bir videom var fakat konu yeniden gündeme geldi. Çünkü geçenlerde arkadaşlarla bir sohbet arasında yine bu konudan muzdarip olduklarını öğrendim. Bir yandan da Deniz yanımızda, o da ara ara videomuza konuk olacak. Evet, sen anlat, ne yapıyoruz bebek bezi sızdırmalarına? Evet, öyle yapıyoruz. Anlat anlat. Evet anneciğim. Evet tatlım. Bir de daha önceki videomuzda ben kendimce bir iki çözümden bahsetmiştim. Fakat sizden gelen yorumlarla farklı çözümler de öğrendim. Burada öğrendiğim her şeyi sizinle paylaşacağım. Hemen başlayalım o zaman. İlk olarak ben bebek bezi sızdırmasın diye neler yapıyorum? Öncelikle bezi şu şekilde paketten çıkarıyoruz ve bezleri paketin içine sığdırmaları için şöyle kompres uyguluyorlar fabrikada muhtemelen. Ben evet öncelikle bunu şöyle güzelce açıyorum. Eğer iyi bir şekilde açmazsam, güzelce esnekliğini şöyle gerdirmezsem fark ettim ki Deniz gece yatarken özellikle daha fazla sızdırabiliyor. Fakat bu bezi iyice açtığım zaman ve güzelce yerleştirdiğim zaman o kadar sızdırma olmuyor. Bununla birlikte açtıktan sonra da yine özellikle bel bölgesinden farklı farklı zamanlarda bezin sızdırdığını gördüm. Bunun için de size çok teşekkür ederim. Bir önceki videonun altında yorumlar kısmında sizlerden gelen bazı öneriler vardı. Bunları uyguladım ve çok çok işe yaradı. Nedir? Hemen bunu size göstereyim. Şu bezin arka tarafı. Ön tarafını bezi bağlarken şöyle şu mavi bandın ortasından böyle ikiye katlıyorum içeriye doğru. Ve ikiye katladıktan sonra şöyle bezi yerleştiriyorum. Bezi içeriye katladığım zaman bel bölgesine, bebeğin belinin altına daha rahat yerleşiyor ve arada boşluk kalmıyor. Yine burada önemli olan bezi çok çok sıkmamak ya da çok bol bırakmamak. Çünkü çok sıkarsak da sızdırabiliyor. Çok bol bıraktığımız zaman da yine aradaki boşluklardan çişi sızabiliyor. Yine üçüncü bir yöntem olarak da bu erkek bebeklerde çok işe yarayan bir yöntem. Eğer pipi yukarıya doğru kaldıysa bel bölgesinden çokça sızdırabiliyor. O yüzden bezi takarken pipiyi aşağıya doğru çevirdiğimiz zaman sızdırmaların çok çok aza indiğini, hatta hemen hemen tamamen yok olduğunu fark ettim. Benim bebek bezi sızdırmasıyla ilgili çözüm olarak yaptıklarım bunlardı. Bunlar sonucunda bu sorunu tamamen ortadan kaldırdık diyebilirim. Fakat yine de sizin farklı yöntemleriniz, işe yarayan farklı taktikleriniz varsa lütfen videonun altındaki yorumlar kısmında paylaşın. Videoyu izleyen diğer annelere daha fazla çözüm sunmuş oluruz böylece.
Benim bu konuyla ilgili anlatacaklarım bunlar. Eğer videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Benzer videolardan ilk siz haberdar olmak isterseniz aşağıdaki zilin üzerine basabilirsiniz. Kanalımıza hala abone değilseniz sağ taraftaki Acemi Anne logosunun üzerine tıklayın lütfen. Yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşçakalın.